Evet arkadaşlar.
Beni de çek kameraya.
Of. Çok güzel bir kuzu.
Kamerayı alsana.
Of.
Oltayı çek ama.
Taşa kestirmeden hayvanı yukarıya alabilirsek.
Bastın ki.
Sen de aldın değil mi abi?
Aha, ben de aldım.
Tamam. Benimki büyük sanki ya.
Ben ki kapattım herhalde.
Hadi dön kafanı çevir. Ah!
Çekiyor mu?
Evet.
Kalamar. Double strike.
Abi.
Burak'ı da çeksene.
Evet.
Benim balık da oraya yürütüyor Burak.
Benim de G T. Abi dolaşacağız ya.
Vallahi bence bir şey.
Sürtüyor.
He?
Dur.
Abi bana da öyle geldi.
Sürtüyor. Abi sen o taraftan şey yap. İp birbirine sürtüyor. Belli. Güzel boy yalnız ha.
Evet, ikisi de güzel bu.
Bayağı güzel boy. Yani yedi kilosu taş bunun sanki.
O civarda balıklar da.
Seyit abiyi de çek. Seyit abiyi çek. Benim kameram var. Sen Seyit abiyi çek. Evet arkadaşlar. Of. Of. Evet. Hayvanı. Gidiyor, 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 gidiyor. Of. Of. Yürüyor hayvan hala. Hadi. Pes et. Bendesin. Oh. Bu tarafa döndü hayvan. Abi kalkıç var mı? Öyle mi diyorsun abi, tamam. Hadi. Hadi. Pes etti. Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Hadi. Basacak. Hayvanın. Evet, aynayı verdi, geliyor.
Ben aldım abi. Getirdim ben. Getirdim. Güzel boy. Mustafa'nın oltasına dolanmış. Hayvanı göstereyim şöyle. Of. Ulan çok yetişemedim ya. Abi onu alın da şunu da alalım. Yetişemedim hayvana. Şu güç kazanmadan bir tutabilsem. Bastı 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 bastı.
G T B O. <laughs> Dur hemen. Double strike, onu da alalım. Çek kardeşim. Bak benim. Dur.
Abi yetişemiyorum.
Geldim kardeşim. Oraya, lan onu da çekseydin ya.
Şurada bir kuzu. Devam et, devam et.
Getir.
Al abi.
<coughs> Getir.
Al abi, al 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 al. Ah, işte bu.
Allah.
Çok güzel. İyisin.
Evet arkadaşlar. Her gün balık kaçırıyoruz G T B ile. Bugün Burak kardeşim geldi. Ve double strike yaptık. Şu balıklara bakar mısınız?
Şu güzelliklere bakar mısınız?
<laughs> İkisi de G T B O kalamara atladı. Aynı anda atladılar. Balıkları yazdırdık ve aldık.